Açar mısınız anneciğim biraz ağzınızı?
Ayla Sabri Bey ne yapıyor öyle hayvana?
Eziyet anneciğim, eziyet, ne yapacak? Veterinere para vermemek için kendisi tedavi edecekmiş.
Edeceğim efendim, göreceksiniz. Bitti. Bir saat içinde hiçbir şey kalmayacak hayvanın.
Elleri kırılasıca. Bırak hayvanı.
Bırakır mısınız şu kızı efendim lütfen? Siz doktor musunuz? Ne anlarsınız bu işlerden?
Anlarım efendim. Sizin o doktor dediklerinizin çoğundan daha iyi anlarım. Görürsünüz birkaç saat sonra.
Elleri kırılasıca. Veterinere götürsün o hayvanı. Vallahi hakkımı helal etmem.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Hadi kızım.
Oo, canım. Hmm. Veterinere para vermemek için öldürecek hayvanı.
Ben vereceğim.
Hmm.
Götürsün. Getir bakayım şuradan çantamı.
Hah, getireyim efendim. Aman ya Rabbi. Durup durup bir yerlerden para çıkarıyor kadın.
Boş o çantanız anneciğim, boş. Hiçbir şey yok içinde.
Olması lazım kızım. Getir bakayım evladım.
Var herhalde bir bildiği efendim. Karışmayın, rahat bırakın kadını. Açayım mı?
Aç aç evladım.
Aa, bir şey görünmüyor efendim. Boşmuş hakikaten.
Demedim mi efendim? Hayal görüyor.
Şurada olacak. Ver bakayım bana sen. Ha? Bu kaç mecidiye?
Aman ya Rabbi. Ne mecidiyesi efendim? elli dolar.
Al.
Ah! Nereden çıktı o?
Bu kaç evladım?
Yüz efendim, yüz.
Al bunu da.
Aa!
Allah bereket versin. Kadın sihirbaz gibi maşallah. Çekip çekip astarlardan çıkarıyor. Bakın efendim, daha olmasın.
Bakayım evladım. Sarı lira mı bunlar çocuğum?
Aman Allah'ım. Bu çantada bir keramet var vallahi. Bu cumhuriyet, bu da Reşat altını.
Al onları da evladım.
Ay, niye ona veriyorsunuz anneciğim ha? Sizin kızınız benim.
Aman efendim aman. Bir gelir ortalıkta durmasın.
Ah!
Şşt, sus bakayım. Buyurun.
Aldın mı paraları?
Aldım efendim, buyurun. İkisinde paraları çıkışmadı ama.
Çıkışmadı mı? Yok muymuş yirmi beş milyon üstlerinde?
Yokmuş vallahi, yazık. Şükrü Bey'in parasını damadı verdi. Sedat Bey'inkini de katil. Onunki biraz param yok numarası ya. Neyse.
Her türlü sahtekarlık beklenir ondan.
Öyle efendim. Katil bir açığını yakalasa öldürecek.
Dikkatli inin merdivenlerden aman. Heh.
Dikkatliyiz babacığım.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Efendim iyi günler, geçmiş olsun.
Sağ ol komşum. Halis, öp bakayım amcanın elini, özür dile.
Özür dilerim amcacığım, öpeyim.
Bir daha olmayacak komşu.
Olmayacak amcacığım.
Çocuk efendim çocuk. Kusuruna bakmamak lazım ama bazen bizim de ters zamanımıza rastlıyor.
Olsun amcacığım. Aliye teyzemi de öpüyorum.
Al ara sıra orgunu da gel evladım. Aferin, bak böyle ol her zaman.
Böyle olacak amcası.
Efendidir o, efendi.
Sana fikrini soran oldu mu şimdi? Ee, soruşturma falan açmadılar inşallah delikanlıya.
<laughs> Yok bir şey komşum, kafasızlığından. Ne anlar bu bir Mayıs'tan, işçi bayramından? Arkadaşlarının lafına kanmış.
Aptallığından amcacığım, aptallığından. Ne anlar o?
Sen sus bakayım Dumkov, büyükler konuşuyor burada.
Aman efendim, arkadaştan her türlü kötülük gelir insana. Ee, polis takibi falan yok inşallah.
Yok komşum, merak etme. Dükkanda kalacak bugünden itibaren. Gidiyoruz.
Oh aman, mimlemesinler de apartmanı durup dururken.
Allah Allah. Yok bir şey dedik ya komşum. Yürüyün hadi.
Aç kapıyı.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler Gülsüm ablacığım. Okula mı bıraktın Yeşim'i?
Eh, okula. Sen nasıl oldun tertip?
İyi maşallah iyi. Gidiyor bugün.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Gülsüm ablacığım. Öpüyorum. Çüz.
Çüz.
Yürü hadi yürü. Alman mısın sen? Ne oluyor öyle çüs müs? Yürü. Yürü.
Ne yaptın Gül? Konuşabildin mi öğretmeniyle?
Konuştum ama. Tanımıyor bile doğru dürüst çocuğu. Hangisi diye bana soruyor.
Vah vah. Eğitim ne hale geldi.
altmış kişilik sınıf efendim. Ya paran olacak, bastıracaksın, kolejde okutacaksın çocuğunu. Ya da böyle.
Yazık yazık.
Çatlattım ama ben de. Hoca tuttuk dedim. Özel. Almanya'dan geldi hocası.
Kim bu? Bizim uyuz kiracı mı?
Niye uyuz oluyormuş? Allah razı olsun. Bedava ders veriyor adam.
Size de bugün hiçbir şey söylenmiyor hanımefendi. Nereye gidiyorsunuz?
Evimize.
Bir iki lokma bir şey yiyelim efendim. Daha bir şey yemedik.
Çocuğumuz aşağıda. Yalnız inip bakmayalım mı?
Fazla boş bırakma burayı, duydun mu?
Duyduk, duyduk.
Ha, hırsız dolaşıyor etrafımızda.
Üf, üf. Bıktırdı be. Bir laf söylesin de ne olursa olsun.
Hayırlısıyla şu emeklilik hakkımızı bir alsaydık.
Babacığım sabır sabır.
He.